Takıldım. Bu kadar çok peynirin üretildiği bir memlekette peynir yemeyin demek, vallahi bilmiyorum yani nasıldır, nasıl yemeyeceğiz onu da bilmiyorum. Deneyeceğiz ama bilmiyorum yani. Şimdi kaşar peynir üretiliyor. Ya da bir peynir üretiliyor. Diyorlar ki işte atıyorum şu kaşarı, işte İrlanda kaşarı.
Klinik araştırması var. Klinik araştırması.
8 yıllık, 10 yıllık kaşarlar var hocam.
Klinik araştırması var.
Bunu insanlar yiyorlar bir de yani üstelik.
Şimdi Avrupa, Amerika'daki insanlara bir bakın. %80'i Amerikalıların obez.
Evet.
Almanya'da yine öyle. Avrupa, Amerika obez. Tansiyon, kolesterol, şeker, hastalıklar hepsi hasta.
Hamburger kolaya dayan, ketçap, mayonez,
Avrupa, Amerikalılar fast food ve hamburger, cheeseburger hepsi içerisinde peynir var.
cips.
Ne oluyor? Hepsi hasta. Çin'e gidin, Hindistan'a gidin. Hepsi sağlıklı. Buradaki insanların %80'i sağlıklı, oradaki insanların %90'ı hastalıklı. Neden? Çok tatlı, çok peynir, yanlış beslenme, fast food tarzı beslenme. Avrupa, Amerika'da fast food tarzı beslenme. Çin, Hindistan'da doğal beslenme.
Hocam mesela şimdi evde diyelim ki annemiz sütü kaynatır. Ondan sonra ondan peynir elde eder, ekşimik. Bu peynirden bahsetmiyoruz değil mi?
Onu bilmiyorum. O konuda bilgim yok. O bilmediğim bir şeyle konuşmam.
Tamam, neyse.
Bilmiyorum.